Sabahın ilk ışıklarında Elif, gözlerini açtığında odasının rengarenk balonlarla, parlak süslerle ve kutularla dolu olduğunu fark etti. Odanın köşesinde battaniyelerin arasında beyaz, ağırbaşlı kedisi Pamuk kıvrılmış yatıyordu. Diğer kedisi Pıtırcık ise merakla Elif'in yatağının ucunda duruyordu. Elif'in kalbi sevinçle doldu çünkü en güzel doğum günü sevdikleriyle birlikte olmaktı. Annesi odaya girip ona sarıldı ve doğum gününü kutladı.
Bugün hep beraber olacağız, değil mi Pamuk?
Pamuk başını hafifçe kaldırıp mırıldandı, Pıtırcık ise Elif'in etrafında dönmeye başladı. Birazdan evin salonu çocukların neşesiyle doldu. Balonlar havada uçuştu, kahkahalar salonu sardı. Pıtırcık hemen oyunlara katıldı ve çocuklarla birlikte koşturdu. Pamuk ise kalabalıktan çekinip Elif'in odasına saklandı. Elif, partisinin ortasında Pamuk'u yanında göremeyince bir eksiklik hissetti. Pasta kesme zamanı geldiğinde Elif, annesinin önerisiyle odasına gitti. Battaniyeleri araladığında Pamuk'un ürkek gözlerle ona baktığını gördü. Elif, Pamuk'u kucağına aldı ve "Sen olmadan kutlama eksik olurdu," diyerek onu sevgiyle sardı. Pamuk, Elif'in kollarında kendini güvende hissedip mırıldamaya başladı. Elif, minik dostunu da alıp salona döndü. Pıtırcık hemen yanlarına gelip Pamuk'un yanında olduğunu hissettirdi. Elif o an anladı ki en değerli hediye dostlarının sevgisi ve yanında olmalarıydı. Mutluluk paylaştıkça çoğalıyordu, gerçek armağan ise dostluktu.